İktidar insanımıza ve doğamıza maalesef iyi gelmedi. seksen yılda sadece bin yüz seksen altı maden ruhsatı kesilmişken AK Parti'nin kara düzeninde üç yüz seksen altı bin ruhsat verilmiştir. bin yüz seksen altıdan üç yüz seksen altı bine gelinmiştir. Bunlar bir yeşil alan gördüklerinde hemen inşaat hayali kuranlardır. Sadece Muğla'da ormanlık alanların yüzde yetmişi, Muğla topraklarının tamamının yüzde altmışı maden ruhsatı kapsamına alınmıştır. Milas'ta, Yatağan'da elli yedi köy kaderiyle baş başadır. yirmi beş köye maden çizilmiştir. Köylülere evini bırak, nereye gidersen git denilmektedir. Ve tam sekiz yüz yirmi bin, neredeyse bir milyon zeytin ağacı, binlerce yıllık emek, köylülerin alın teri bir bakanın imzasıyla bir şirketin para iştahına terk edilmiştir. Türkiye dünyaya iki bin elli üç yılı için net sıfır emisyon hedefi açıklamışken aynı iktidar iklim yasasını çıkardıktan birkaç ay sonra zeytinlikleri, ormanları, meraları madene açan yasayı getirmiştir. Bu bir ikiyüzlülüktür. Zaten iklim yasası olması gerektiği gibi değildir ama bir yandan karbon sıfır taahhüdü verirken bir yandan zeytinlere, ağaçlara saldırının iler tutar bir tarafı yoktur. Biz madene değil, madenciliğe değil ama bu tarz vahşi madenciliğe, kamu yararı gözetmeyen gözü dönmüş madenciliğe sonuna kadar karşıyız. Doğayı değil, parayı önceleyen bir sistemin sonuna kadar karşısındayız. Şu anda devlet payının yüzde sıfır nokta dokuz olduğu ve madenlerin tamamen yurt dışındaki farklı ülkelere, odaklara peşkeş çekildiği bu sürece sessiz kalmak, bugün bu kürsüden defalarca ve haklı bir şekilde söylendiği gibi önüne gelene vatan haini diyenlerin bu yaptıkları en büyük vatan hainliği.